Eğitimhane'den herkese merhabalar. Geldik arkadaşlar dokuzuncu sınıftaki ders kitabımızın onuncu uygulamasına. Burada gerçek sayı aralıkları ve gö- kümelerin gösterimle ilgili e, sorularımız var. Onlara bir bakalım. Şimdi şuradaki uygulamamızda bazı firmalara ait otobüslerin otogardan kalkış peronları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. A firmasına ait otobüsler karesi yüzden küçük pozitif tam sayı olan numaralı peronlardan kalkış yapmaktadır. O zaman karesi yüzden küçük olan sayıları yazalım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz yazarız. Onu yazamayız çünkü onun karesi yüz. yüzden küçük olanları istiyor bizden. B firmasına ait otobüsler numarası tek rakam olan e, peronlardan kalkış yapmaktadır. Tek rakamlar bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Geldik C firmasına ait otobüsler numarası yirmi beşten küçük, çift pozitif doğal sayı olan peronlardan kalkış yapmaktadır. Şimdi yirmi beşten küçük çift pozitif doğal sayılar bunlar. iki, dört, altı böyle gideceksiniz. yirmi beşten küçük dediği için yirmi dörde kadar yazabilirsiniz. Şimdi geldik D firmasına. D firmasına ait otobüsler numarası iki basamaklı doğal sayı olan peronlardan kalkış yapmaktadır. E, bunu da şöyle yazarsınız. iki basamaklı doğal sayılar on ile başlar. on, on bir, on iki e, nokta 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 doksan dokuza kadar gider. yüz yazamayız. yüz çünkü üç basamaklı. Peron numaraların bir ve yüze dahil olmak üzere bir ile yüz arasında tam sayıdan oluştuğu bilinmekteymiş. Tamam, onu ona uygun şekilde A, B, C ve D firmalarına ait otobüslerin kalktığı peron numaralarını yazdık zaten. Birinci maddede örneğin diyor iki eleman A ise şöyle yazıyoruz. Sembolümüz şu, şu elemanıdır sembolü. Eğer e, elemanı değilse mesela on bir eleman değildir A. Bunu da bu şekilde gösteriyor. Siz de bunlara uygun örnekler verin demiş. Biz geçelim şimdi ikiye. ikide A firmasına ait otobüsler görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzda gösteriliyor. Ortak özellik yöntemiyle de şu şekilde gösterebilirsiniz bunu. Matematik diliyle yazıyoruz yani arkadaşlar. Bunun anlamı şu. Burada bir x oluyor. Yanında uzun bir çizgi. Yani bu kümede öyle x'ler var ki sonra özelliklerini sıralıyor. Karesi yüzden küçük olan sayılar. Bu x'ler hangi sayı kümesinde olmalı? Onu da mutlaka yazıyoruz. Pozitif tam sayılar diyoruz. Biz de B, C, D'yi aynı mantıkla yapalım. Şimdi B kümemizin elemanları neydi? Ona bir bakalım. bir, üç, beş, yedi, dokuz yani tek rakamlar.
bir, üç, beş, yedi, dokuz. Şimdi matematik diliyle yani ortak e, özellik yöntemiyle yazalım. Öyle x'ler var ki bu x'lerimiz hangi aralıkta veya şöyle yapabilirsiniz. X'ler küçük eşittir dokuz diyelim. Tek oldukları için matematikte tek sayılar ikinin katı artı bir veya eksi bir ile gösterilir. Burada k'nın da bir e, özelliği olmalı. Burada k sayımız bir doğal sayı olsun ile gösteririz. Yani işte k'ya sıfır verirseniz biri bulursunuz, bir verirseniz üçü verir, bulursunuz gibi gibi bu şekilde türetebilirsiniz. Şimdi geldik C kümesine. C kümemiz neydi? Bakayım ben yukarıya. ikiden yirmi dörde kadar çift sayılar yazalım. iki, dört, altı, nokta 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 yirmi dört diyoruz. Bunu ortak özellik yöntemiyle yazalım. Öyle x'ler var ki bu x'lerin aralığını yazıyorum hemen. ikiden büyük eşit, yirmi dörtten küçük eşit. Bu x'ler ikinin katı yani çift sayılar iki k yazıyoruz. K hangi aralıktan alabiliriz? K'yı da doğal sayılardan alabilir miyiz? Bakalım. Yok, pozitif tam sayılardan alalım. K eleman pozitif tam sayı yazıyorum. Şurayı güzel yazalım. K eleman pozitif tam sayı. Bu şekilde yazdık. Şimdi geldik arkadaşlar, D kümesi neydi? E, iki basamaklı doğal sayılar. D kümemizi yazalım bir daha. on, on bir, on iki, nokta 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 doksan dokuza kadar yazalım. Öyle x'ler var ki x hangi aralıkta hemen yazıyorum. on ile doksan dokuz arasında. X hangi sayı kümesine ait? Tam sayılara. Doğal sayıda diyebilirsin. O sorun olmuyor zaten. Şimdi geldik üçe. Üçüncü maddede A firmasına ait bilgideki pozitif tam sayı pozitif rasyonel sayı olarak ifade edilseydi yine iki farklı gösterimle yazılabilir miydi? Gerekçelerinizle açıklayınız. Şimdi pozitif tam sayı pozitif rasyonel sayı ile ifade edebilir miyiz A kümesini? Edebiliriz. Zaten hepsi pozitif. Rasyonel sayı olarak da ifade edebilir. Çünkü bütün tam sayıların paydasına bir yazarsak rasyonele çevirmiş oluyoruz. Yani iki bölü bir, üç bölü bir gibi böyle türetebilirsiniz. dörde geldik. A firmasına ait otobüsteki kalkış yapacağı toplam dokuz peron vardır. Bu da arkadaşlar ifade olarak matematiksel olarak S A eşittir dokuz olarak gösterilir. Bu A kümesinin dokuz elemanı olduğunu gösteriyor. Siz de diyor B, C, D firmalarına ait e, peronlara kalkan e, kaç tane otobüs vardır yazın. Şimdi B kümesi kaç elemanlı? Onu yazacağız. Bakalım yukarıya.
beş elemanlı S B beş. Şimdi C kümesi kaç elemanlı bakalım. ikiden yirmi dörde kadar çift sayılar on iki tane. D kümesine bakalım. Bu da iki basamaklı tam sayılar, pozitif tam sayılar. ondan doksan dokuza kadar. Sakın seksen dokuz demeyin, doksan tane var. Çünkü on ile başlıyoruz. on bir ile başlasa seksen dokuz olurdu. Geldik beşe. A firmasına ait otobüslerin kalkış yapıp C firmasına ait otobüslerin kalkış yapmadığı peron numaraları matematiksel olarak A fark C şeklinde gösterir. Buna karşılık gelen A fark C'yi bulalım. Şimdi A'da olacak, C'de olmayacak. Fark bu böyle bulunur. Yani soldaki kümede olacak, sağdakinde olmayacak. Şimdi A'da olup C'de olmayan bakalım. A'dakiler bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. C'dekiler ikiden yirmi dörde kadar olan çift sayılar. O zaman buradaki tek sayıları alabilirim. Yani bir, üç, beş, yedi, dokuz. Şimdi ortak özellik yöntemiyle de yazın diyor. Yazalım. X öyle ki x'imiz arkadaşlar küçük eşittir dokuz diyelim. X'imiz ikinin katı artı bir diyelim tek sayı olduğu için. K'yı da arkadaşlar doğal sayı alalım. Bu şekilde yazabilirsiniz. Geldik altıya. A ve B firmalarına ait otobüslerin kalkış yaptığı, A veya B pardon, kalkış yaptığı peron numaraları matematiksel olarak A bileşim B. Şu bileşim sembolümüz, bileşim yazabilirsiniz. A bileşim B ile ifade edilir. Bu ifadeye karşılık gelen peron numaralarını belirleyiniz. Birinci sorudakine benzer biçimde iki farklı gösterimde yazınız. Şimdi A ile B'yi birleştirelim. Bakalım, birleştirirsek yine A kümesi çıkıyor. Çünkü B A'nın alt kümesi. Bu da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz olarak yazabiliriz. Bunu da az önce yapmıştık zaten A kümesini yazarken. X küçük eşittir dokuz diyelim. X eleman pozitif tam sayıda yazabilirsiniz bu şekilde. Farklı farklı gösterimler yapabiliyoruz burada arkadaşlar. yedi. Hem C hem de D firmasına ait otobüslerin kalkış yaptığı peron numaraları matematiksel olarak C kesişim D. Bunun sembolünün adı kesişim şeklinde ifade edilir. Bu ifadeye karşılık gelen peron numaralarını belirleyiniz. Birinci sorudaki gibi iki farklı şekilde gösterir. Şimdi C ve D'nin ortak elemanlarına bakacaksınız. C burada, D burada. Ortak elemanlara bakıyoruz. Buradan on, on iki diye gidip yirmi dörde kadar yazmamız lazım. on, on iki, on dört, nokta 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 yirmi dörde kadar.
Şimdi biz bunu ortak özellik yöntemiyle x öyle ki diyoruz. X'in aralığını yazalım. yirmi dörtten küçük eşit, ondan büyük eşit. X ikinin katları. Bir de bu k eleman doğal sayı diyelim. Bu aralıktan alıyoruz. Tabi e, verdiğin x'e göre e, bu değeri almalı mutlaka arkadaşlar k'ya göre. Şimdi sekize geldik. A firmasına ait otobüslerin kalkış yapmadığı peron numaraları matematiksel olarak A üstü. Bu e, simgemizin adı tümleme. Tümleyeni denir. A'nın tümleyeni şeklinde ifade edilir. Buna karşılık gelen ifadeyi gösterin diyor. Şimdi A'nın dışındakiler, bunlar da A birden dokuza kadardı. O zaman on, on bir, on iki, nokta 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 doksan dokuz diyeceksiniz. Sonra buna karşılık gelen kümeyi de yazalım. X öyle ki x küçük eşittir doksan dokuz. Burada x eleman pozitif tam sayı olsun. Tabii büyüktür on diyeceğiz. Büyük eşittir on da dememiz lazım. Çünkü onla başlıyor. dokuz. B firmasına ait otobüslerin kalkış yapmadığı peronların tümünden A firmasına ait otobüsler de kalkış yapmakta mıdır? Şimdi B firmasının kalkış yapmadığı otobüsler, yani B'nin tümleyeni demek bu. Bunlar neler? Onlara bir bakalım. B'nin kalkış yapmadığı bir, üç, beş, yedi, dokuz dışındakiler, yani iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, nokta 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 doksan dokuza kadar. A firmasına ait otobüslerde kalkış yapmakta mıdır burada? A firması neydi? bir, iki, üç, nokta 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 dokuza kadardı. Şimdi burada tümü olmuyor. <clears throat> Burada mesela iki ortak, sonra dört ortak, altı ortak, sekiz ortak oluyor. Hepsi olmuyor arkadaşlar. Onun için e, bunu diyemiyoruz. Şimdi kontrol noktası var. Bu yaptıklarımızı özetlemiş. Biz gelelim sayfa otuz dokuza. Sayı kümelerinin gösterimine geldik. Aşağıdaki tabloda bazı sayı kümeleri ortak özellik ve liste yöntemiyle gösterilmiştir. Boş yerleri doldurunuz. Şimdi doğal sayılar arkadaşlar ortak özelliğini yazmış. Biz doğal sayıları liste yöntemiyle gösterelim. sıfır, bir, iki, üç deyip sonsuza kadar gider deyip nokta nokta olarak yazıp kümeyi kapatıyoruz. Şimdi tam sayılar kümesi eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar olan sayılarımız. Bunu da ortak özellik yöntemiyle göstereyim. X öyle ki X eleman Z diyelim. X e, tam sayıların bir elemanı diyelim. Bu şekilde gösterebiliriz arkadaşlar. Şimdi geldik üçün katı olan e, doğal sayılar kümesi. üçün katlarını şu şekilde gösteririz. üç, e, altı, dokuz. Tabii sıfırı da ekleyebiliriz. sıfır bütün sayıların katıdır. sıfır, üç, altı, dokuz, nokta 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 sonsuza kadar gider. Şimdi tek rakamlar kümesi, onu da yazalım. Tek rakamlarımız bir, üç, beş, yedi ve dokuz olarak yazabilirsiniz. Kapattık. Asal rakamlar kümesi. Şimdi bunu ortak özellik yöntemiyle şöyle gösterebilirsiniz. X öyle ki X bir ve kendisine bölünebilen sayıdır. Bir de bir özelliği daha var. X büyük eşittir iki diyeceksiniz. Ee, negatif ve bir olamıyor arkadaşlar. sıfır da olamıyor. Çift tam sayılar. Çift tam sayılarımızı da şöyle yazıyoruz. Ee, burada nokta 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 eksi dört negatif de oluyor. Eksi altı, eksi sekiz diye gidiyor. Eksi sonsuzdan geliyor. sıfır, iki, dört, altı diye artı sonsuza kadar gidiyor. Bu şekilde yazabiliriz. Şimdi geldik ikiye. üçün tabloda verilen sayı kümelerinde hangisi ya da hangilerinde bulunduğunu belirleyiniz. Cevabınızı matematiksel sembol kullanarak nasıl gösterebilirsiniz? Açıklayınız. Şimdi üç hangisinde var? Doğal sayılarda var, tam sayılarda var. üçün katlarında var, K kümesi yani. Tek rakamlarda var, yani T kümesi. Şu da çift, bunda yok. Sadece Ç'de yok. Bunu nasıl gösteriyoruz? üç eleman doğal sayı, üç eleman tam sayı, üç eleman üçün katları, üç eleman tek sayılar, bir de üç eleman asal sayılar olacaktı. Yukarıdaki küme gösterimlerine göre. Şimdi geldik üçe. T ve A kümelerinde kaç tane eleman olduğunu bulunuz. T ve A kümelerinin eleman sayılarını matematiksel sembolle gösteriniz. Şimdi T kümesinde kaç eleman var bir bakalım. Gördüğünüz gibi beş tane var şurada. A kümesinde ise dört tane var. O zaman T kümemiz S T eşittir beş. A kümesi S A eşittir dört. Şuraya güzel yazayım.
Şimdi dörde geldik. Doğal sayılar kümesindeki tüm elemanların aynı zamanda tablodaki başka hangi sayı kümesinin de e, ya da kümelerinin elemanı olduğunu belirleyiniz. Cevabınızı matematiksel olarak ifade ediniz. Şimdi doğal sayılar tam sayıların da elemanı. Bak bunların hepsi e, burada da var. O zaman ne diyoruz? Buraya da doğal sayılar tam sayıların alt kümesidir. Matematiksel olarak böyle gösteriyoruz. beş. Her küm, iki kümede de bulunan elemanları bir kez yazmak koşuluyla T ve A kümelerinin tüm elemanlarından oluşan kümeyi liste yöntemiyle yazınız diyor. Sembolle gösteriniz. Şimdi o zaman T ve A kümelerini birleştirmemizi istiyor. Yani tek ve asalları birleştir diyor. Bu da bir, iki, üç, beş, yedi ve dokuz. Tek rakamlar, bir de asal rakamları birleştirdik. Bu şekilde birleşimini aldık. Şimdi geldik altıya. Hem A hem T kümesinde bulunan elemanların oluşturduğu kümeyi ortak özellik ve liste yöntemiyle e, yazarak gösteriniz diyor. Sembol kullanarak da ifade ediniz diyor. O zaman hem A'da hem T'de olan elemanlar, bunu da kesişimle gösteriyoruz. Burada da mesela hem tek hem asal olanlar üç var, beş var, yedi var. Başka var mı? Yok arkadaşlar. Hem tek olacak hem asal çünkü. Bunu bir de e, liste yöntemiyle gösterin diyor. Onu da gösterelim. A kesişim T, X öyle ki X şu aralıkta yedi ile üç aralığında. X'in tek olduğunu göstermek için iki K artı bir yazıyoruz. Bir de burada K'mız bir doğal sayı olacak. Az öncekini de liste yöntemiyle gösterin demiş mi? Ee, oluşan kümeyi listeleme yöntemiyle ha bunu da gösterelim. Arkadaşlar unuttuk. X öyle ki. Hmm, şimdi burada iki işi bozuyor. Nasıl yapacağız bunu? Şöyle yapalım. Ee, X bir ile dokuz aralığında olsun. Sonra e, Bir de x iki kat artı bir olsun. K eleman doğal sayı. Bir de x eşittir iki. Y'yi de alabilirsiniz ekstra olarak. yediye geldik. Tüm sayılar kümesinde olup doğal sayılar kümesinde olmayan sayıları belirleyerek bu sayıların oluşturduğu kümeyi ortak özellik veya liste yöntemiyle yazınız. Evet, bunu e, sembolle de gösterelim. Tam sayılar kümesinde olup doğal sayılar kümesinde olmayan. O zaman Z fark neyi söylüyor bize? Burada da hangileri var? Negatif tam sayılar var. Bu da eksi dört, eksi üç, eksi iki ve eksi bir olarak yazabiliriz. Sıfırı alamıyoruz. Bunu da liste yöntemiyle x öyle ki e, x küçüktür sıfır diyelim. X bir tam sayı diyelim. Şeklinde gösterebiliriz. Şimdi geldik e, sayfa kırka. sekizinci sıra sizde. Tabloda verilen sayı kümelerini listeleme ve ortak özellik yöntemiyle ifade ediniz. Tek tam sayılar kümesi yazalım e, liste yöntemiyle. Tek tam sayıları biliyorsunuz bir, üç bu T oluyormuş. bir, üç, beş, yedi nokta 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 sonsuza kadar gider. Ha burada e, tek tam sayılarımız negatif de olabiliyor bu arada, onu da yazalım. Unuttuk. Yani eksi üç, eksi bir, bir, üç, eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gidiyor. Şimdi burada bunu bir de ortak özellik yöntemiyle yazalım. X öyle ki x'in özelliği şu. iki kat artı bir. X'in bir sınırı yok. Sonsuza kadar olduğu için şu aralıkta diyemiyoruz. Bir de e, burada k bir tam sayı olacak. Tek tam sayılar. Şimdi geldik D kümesine. D kümemiz beş bölü iki ile on kök iki arasındaki doğal sayılar. Şimdi beş bölü iki yaklaşık olarak iki buçuk. iki buçuktan büyük olacak. on kök iki, bunun da karesini alalım. Ee, onun karesi yüz, iki ile çarp iki yüz. Karesi iki yüzden küçük olanlara kadar gitmemiz lazım. Bunlar da üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dördün karesi yüz doksan altı, on beşi alamıyoruz karesi. Çünkü iki yüz yirmi beş yapıyor. Bu D kümesini ortak özellik yöntemiyle de gösterelim. X öyle ki, x hangi aralıkta ona yazıyorsunuz. üç küçük eşittir x küçük eşittir on dört yazıyoruz. Burada x bir doğal sayı diyebilirsin, tam sayı diyebilirsin. O çok önemli değil artık. Şimdi gelelim Ç kümesine.
Eksi üç çarpı on üzeri eksi iki ile dördün karesi arasındaki çift tam sayılar. Şimdi burasını eksi üç bölü yüz yapabilirsin. Bu da eksi sıfır virgül sıfır üç yapıyor. dördün karesi de on altı. Bu aralıktaki çift tam sayılar Ç ile gösteriliyormuş. Yazalım. E, sıfırı alabilirim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ve on dört olarak yazabilirsiniz. Şimdi bu Ç'yi ortak özellikle de şöyle yazalım. X öyle ki e, X küçük eşittir on dört yazalım. X'in iki katı olduğunu, yani çift olduğunu gösteriyoruz. Son olarak da X'in bir e, ha, K'nın K'nın şurası K olacak. K'nın bir e, doğal sayı olduğunu belirtiyoruz. Buradan ortak özellik yöntemiyle de göstermiş olduk. Şimdi geldik G kümesine. bir bölü iki ile dokuz arasındaki gerçek sayılar kümesi. E, bu sonsuz tane eleman. Bu gösterilemez. Çünkü herhangi bir aralıkta sonsuz tane gerçek sayı vardır. E, gösterimini yapamıyoruz. Peki ortak özellik yöntemiyle şöyle yazabilirsiniz. X öyle ki x bir bölü iki diyoruz. Buraya da dokuz diyoruz. bir bölü iki idi, evet. X bir gerçek sayı, yani x eleman R yazıyoruz. Şimdi geldik B'ye. Eksi beşten büyük rasyonel sayılar. Bunu da arkadaşlar rasyonel sayıların hepsinin bir sembolü yoktu. Mesela tam sayılar bir, iki, üç diye gidiyor ama e, eksi beşten büyük e, sonsuz tane rasyonel sayı vardır. Biri beş bölü iki der, biri yüz bölü sekiz der gibi. E, öbürü gider işte on yedi bölü iki der. E, bunu göstermemiz mümkün değil. Yani burada elemanları gösteremeyiz. Ama şöyle yapabilirsiniz. B eşittir rasyonel olacaktı. E, X eşittir A bölü B diyoruz. Yani bir rasyonel olduğunu gösteriyoruz. Burada A ve B birer tam sayı. B farklıdır sıfır olacak. Payda sıfır olmamalı. Ee, bir de eksi beşten büyük dedik. X büyüktür eksi beş yazıyoruz. Bu şekilde yazdık. Şimdi geldik. Şunları da yapalım.
Tablodaki kümelerden yararlanarak aşağıdaki ifadeleri listeleme veya ortak özellik yöntemiyle gösteriniz. Listeleyelim arkadaşlar. T kesişim D. T ile D'nin ortak elemanlarına bakıyoruz. Şimdi T kümesine bakıyoruz. Tek tam sayılar. D kümesine bakıyoruz. üç ile on dört arasındaki tam sayılar. Bunların ortak elemanları ne olur? üçten on dörde kadar olan tam sayılar olur. Yazalım. üç, dört, beş, nokta nokta on dörde kadar. Ortakları alıyoruz. Şimdi Ç fark D'yi bulacağız. Ç kümemiz şurası. D kümemiz burası. Ç'de olup D'de olmayanlar ne var? sıfır ve iki var. Diğerleri D'de var. sıfır, iki yazıyoruz. Şimdi G kesişim B. G ile B'nin kesişimi ortak elemanlarına bakalım. G ile B'nin ortak elemanları sonsuz tane arkadaşlar. Yazılamaz. Bunları küme ile gösteremiyoruz. Eleman olarak gösteremeyiz ama ortak özellik yöntemiyle gösterebiliriz. Bunu ortak özellik yöntemiyle e, tutup G kümesinin aynısını yazabilirsiniz. Yani şunu, şurayı aynen alıp şuraya yapıştırabilirsiniz. Çünkü bunun aynısı oluyor. E, G ile B'yi kesiştirirsek eksi beşten büyük e, rasyonel sayılar, bir ile dokuz arasındaki gerçek sayılar. Ha, düzeltiyorum. Ortak eleman yok. Şimdi rasyonel olmayanlar da var o aralıkta. O zaman e, boş küme oluyor burası. Ne diyoruz? Boş küme diyoruz. Çünkü ha, ortaklar da var. Pardon, pardon. Ortaklar da olduğu için gösteremiyoruz net olarak. Şimdi G'nin tümleyenine geldik. E, bu aralığın dışındaki e, reel sayılar G'nin tümleyeni. Onu da ortalık, ortak özellik yöntemiyle şöyle gösterelim. E, buradan x büyüktür dokuz diyeceksiniz. X küçüktür bir bölü iki diyeceksiniz. Orada dahil etmiş miyiz? Ha, dahil etmemişiz. Sonra burada dahil etmek zorundayız. Burada x eleman R diyoruz. Yani reel sayılardan alıyoruz. Evet arkadaşlar, diğer sayfaların çözümlerinde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.